Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı sona kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den yepyeni bir haberle geldim. Söylentilere bakacak olursak güzel oyuncu kısa zaman önce Beykoz konaklarında yeni bir villaya taşındı. Hande Erçel e, büyüklüğünde olan yeni evinin dekorasyonu iç bir hayli emek harcamış. Sevgilisi Kerem Bürsin ise hemen Hande Erçel'den uzak kalmamak için hem de Hande Erçel'in yeni evine alışmasına yardımcı olmak amacıyla bir süre güzel oyuncunun yanına taşınmaya karar vermiştir arkadaşlar. Çiftimizin bakalım düğünleri ne zaman olacağını açıklayacaklar. Hepimiz biz hayranlar olarak sabırsızlıkla beklemekteyiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.